Konya'nın Meram ilçesi Kızılören mahallesinde bulunan mağaraya Haziran ayı başında yaklaşık 50 ton tulum peyniri yerleştirildi.
Ben resimli vardı çekmiş, o gün çektim ışıklarla.
Yaklaşık 150 gün mağarada kalan peynirler mağaradaki hava koşullarında olgunlaşıyor.
Şu şeyden oraya. Olmasa bir kendimizin olsun. O şeye
Dışarıda sıcaklık kaç derece olursa olsun mağaralarda kış koşulları hakim. Mağaraların bu özelliği fark edildiğinden bu yana gelenek nesillerdir sürdürülerek peynirin lezzeti korunuyor.
Bu geleneğimiz aklımız erdireli belki 100 yıldır, 200 yıldır, 200 yıldır olan bir geleneğimiz bu. Evet. Bu mağaraya peynir koymak. Ta dedelerden, nenelerden beri sürüp gelen bir geleneğimiz var. Bu geleneğimiz hala devam etmekte işte. Herkes peynirini deriye basarak veya plastiğe, cam kavanoza basarak buraya getiriyor. Burada Haziran ayında getiriyor. Kasım'ın 29 Ekim ayının sonunda falan çıkacak bu peynirler.
Mağaraya sadece bulunduğu mahalle değil, çevre mahallelerden de peynir bırakanlar oluyor.
Kızılören mahallemiz başta olmak üzere ve çevre mahallelerimiz, Sağlık, Sefaköy gibi Tekke, Değiş o köylerimizi de getirir buraya. Bu peynir mağaramızı işte bir yıl 5-6 ay kalmak üzere peynirlerimizi bu mağaraya bırakırız. Evet. 29 Ekim'den sonra da çıkarırız.